Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte kariyer.net'te referans ekleme işlemi nereden nasıl yapılır? Bu sorulara yanıt vermeyip sizlere aktarımı gerçekleştireceğiz. Siz değerli izleyicilerimize mutlaka kanalımıza abone olun. Bu sayede bizlere destek olabileceksiniz. Öncelikle kariyer.net'e giriş yapmanız gerekiyor. Kariyer.net'e giriş yaptıktan sonra özgeçmişlerim, ardından özgeçmiş düzenleme alanına tıklayın ve referansların bölümünde referans ekleyi seçtikten sonra referansının iletişim bilgini girebilirsin. Bu adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Bu adımları takip ettiğinizde kariyer.net'te referansınızı kolaylıkla ekleyebilir. Kariyer.net müşteri hizmetleri, kariyer.net iletişim departmanıyla da görüşme gerçekleştirebilirsiniz. Ama dediğimiz gibi referans eklemek istiyorsanız bu adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.